Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak susam nasıl yetiştirilir bu konular hakkında konuşacağız. Susam, sıcak iklimleri seven bir bitkidir ve en iyi şekilde tropik ve subtropikal bölgelerde yetiştirilir. Türkiye'de de Ege ve Akdeniz bölgeleri susam yetiştiriciliği için uygundur. Susam yetiştirmeyi düşünüyorsanız, aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Toprak hazırlığı. Susam, drenajı iyi olan, orta bünyeli, organik maddece zengin, kumlu-killi, alüvyal hafif topraklarda iyi yetişir. Toprağı ekimden önce sürerek havalandırın ve yabancı otlardan temizleyin. Dekara 2-3 ton kompost veya yanmış ahır gübresi ilave ederek toprağı gübreleyin. Ekim. Susam ekimi nisan ve mayıs aylarında yapılır. Ekim için kuru, sıcak ve rüzgarlı olmayan bir gün seçin. Ekim işlemini serme yöntemiyle yapın. Uygun görülen ekim derinliği 2,5 ila 4 santimetredir. Tohumlar arası sıra arası 5-7 santimetre, sıra üzeri ise 2-3 santimetre olacak şekilde ekim yapın. Bakım. Susam ekimden sonra düzenli sulamaya ihtiyaç duyar. Özellikle çimlenme ve çiçeklenme dönemlerinde sulama kritik önem taşır. Yabancı otlarla mücadele ekimden sonra ilk 20-30 gün boyunca elle veya çapa ile yapılmalıdır. Daha sonra bitkiler büyüdükçe otlanma azalır. Susam hastalıklara ve zararlılara karşı dayanıklı bir bitkidir. Ancak aşırı sulama ve nem hastalıklara yol açabilir. Bu nedenle sulamaya dikkat edilmelidir. Hasat. Susam hasadı ekimden 90-120 gün sonra yapılır. Hasat zamanı kapsüllerin sararıp kuruması ve yaprakların dökülmesi ile belli olur. Hasat elle veya biçerdöverle yapılabilir. Elle hasat daha özenli bir yöntemdir ve tohumlarda kayıp yaşanmaz. Hasattan sonra, hasat edilen susam kapsülleri güneşte kurutulur. Kuruyan kapsüller dövülerek tohumlar ayıklanır. Tohumlar temizlenip paketlenerek kullanıma hazır hale getirilir. Susam yetiştiriciliğinde dikkat edilmesi gerekenler. Susam sıcağı sever, bu nedenle soğuk iklimlerde yetiştirilmez. Fazla sulama susam için zararlıdır. Sulama yaparken toprağın nem içeriğine dikkat edilmelidir. Susam yabancı otlara karşı hassastır. Bu nedenle ekimden sonra düzenli olarak yabancı ot temizliği yapılmalıdır. Susam hastalıklara ve zararlılara karşı dayanıklı bir bitkidir. Ancak aşırı sulama ve nem hastalıklara yol açabilir. Bu nedenle sulamaya dikkat edilmelidir. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.